Pınar Saip, İstanbul Tabip Odası Başkanı bizimle birlikte. Hocam bizim sahada gözlemleriniz var. Sahadan size gelen bilgiler, rakamlar var. Bir anlatır mısınız? Korona ile mücadele ve aşılamada en son hangi durumdayız?
Hangi durumdayız? Ee, şu anda tabii ki yoğun bakımlar aşırı derecede dolu değil. Ama günlük e, ölüm rakamlarına baktığımızda hala iki yüz e, civarı vatandaşımızı kaybediyoruz. Bu çok ciddi bir rakam. Yani haftada bin beş yüz kişi ölüyor. E, bu yüksek e, ve yeterince günlük otuz bin civarında vaka olduğu yansıyor tablolara ama bunun gerçek rakamların e, altında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yüzdeye vurduğumuzda sanki yüzde sekizlik bir oran çıkıyor karşımıza ki bu yüksek, dünyaya göre çok yüksek bir oran. Bu yüzden yaygın test yapmıyoruz. Bu nedenle de bilmiyoruz. Hmm. Ve sanki salgın yokmuş algısı şu anda topluma veriliyor ekonomik kaygılarla. Oysa tüm şiddetiyle devam ediyor salgın. Bu yüzden kapalı ortamlarda, özellikle iş yerlerinde hem havalandırmanın, mesafenin e, korunduğu ve çok hızlı bir şekilde e, aşılamanın sağlandığı bir ortam yaratmalıydık. Maalesef bunu yaratamıyoruz. E, Giderek aşılama oranları düşüyor. Günlük aşağı yukarı yüz elli bin iki yüz bin civarında aşı yapılıyor ki bizim ülkemiz standartlarında bir milyon aşı günde yapabiliriz. Ve şu anda iki doz aşısını tamamlamış olanların nüfusa oranladığımızda oranı yüzde elli sekiz. Yani daha hala toplumsal bir bağışıklık e, sağlayamadık. Bu nedenle önlemlerin sürekli devam etmesi lazım. Keşke çok hızlı davransaydık, bir an önce toplumu aşılasaydık. Bugün belki de e, bu salgını gerçekten e, yenmiş olabilirdik. Hem ülkemiz için hem dünya için, ama çok yavaş ilerliyor süreçler e, ve bunu sağlamamış durumdayız. Bir an önce kampanyaların başlaması lazım.
Ne kampanyası? Aşılama mı?
Aşı kampanyalarının, özellikle belediyelerin de için, içine dahil olduğu, tüm toplu taşıma araçlarında bu konunun sürekli vurgulandığı, Modyo T V'de falan sürekli aşılamanın önemine değindi, değinildiği, işte A V M'lerde, okullarda, merkezlerde, meydanlarda, toplu insanların olduğu her yerde artık insanların ayağına giderek aşı yapmamız lazım. Yani şeyden randevu al, hastaneye gel. Bu dönem bitti. E, şu anda hızlı bir şekilde aşılamayı sağlarsak her birimizin can güvenliği kontrol altına alınmış olacak.
Hocam toplumsal bağışıklığa ulaşabilmek için toplumumuzun yüzde kaçının aşılanması gerekiyor?
Yani şu anda giderek e, mutasyonlar arttığı için, varyantlar ortaya çıktığı için artık yüzde seksen doksanlara varması lazım ama bunu artık e, tüm nüfusun, yani sadece on sekiz yaş üstü e, nüfusu oranlamak değil. Sağlık Bakanlığı sitesinde sadece on sekiz yaş üstündekilerin oranı veriliyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Tüm nüfusa oranladığımızda yüzde seksen seksen beş hatta doksanlara varan aşılama lazım. Bir de artık iki dozunu tamamlamışsa bile iki CoronaVac'tan sonra üç ay geçtikten sonra yenileme dozunun, e, BioNTech'lerden sonra da üçüncü doz hatırlatma dozlarının yapılması gerekiyor artık. Yani sadece iki doz aşılandım demek de maalesef yetmiyor.
Tabii, tabii. O da korumuyor.
Evet.
Şimdi hocam biz aşılıyız. Fakat aşılı olmayanlar bizim sağlığımızı da tehdit ediyor ve hatta işte siz de ifade ettiniz ya, sürekli bu mutasyona doğuruyor. Fakat dünyanın buna tedbirler alması gerekiyor. Az evvel ifade etmiştim. Yabancı kanallarda görüyorum. Bakın şimdi şöyle, ülkeler diyor tam aşısını olmayanların kamu hizmetlerine, mesela transportation, mesela toplu ulaşıma girmelerini engelliyorlar, kısıtlıyorlar diyor. Bu ne gibi önlemler alabiliriz hocam? Mesela aşılı olmayanlara?
Bir kere zorunlu aşı özellikle bazı alanlarda olması lazım. Sağlık hizmeti alanında kapıda pers- çalışan personelden hekimine kadar bir kere yüzde yüz aşılı olmaları gerekiyor. Yani aşısız bir sağlık elemanı kesinlikle kalmamalı. Eğitimde yüzde yüz zorunlu aşı getirilmeli. Eğer zorunlu olarak yaptırmıyorlarsa bu kişiler sağlık veya eğitim alanında çalışmamalı.
Hmm.
Şu anda mesela sinemalara, tiyatrolara girerken zorunlu aşı var. Bence bu daha genişletilmeli bu kapsam hmm. ve kapalı alanlara girerken artık, çünkü H E S kodlarına aşı da yüklenebilmiş durumda. E, kapalı alanlarda mutlaka aşı zorunluluğu getirilmesi lazım. Çünkü aşı yaptırmış olmak hem bulaştırıcılığı azaltıyor hem de hastaneye yatışları, ölümleri azaltan bir şey ve aşısızlar aslında bir yerde aşılıları tehdit ediyor.
Evet.
Ee, ama burada kişilere de bağlamamak lazım. Bunu iktidarın bir sorunu. Yaygın bir kampanyayı hızlıca yapmalı ve bazı alanlara da zorunluluk getirerek bir şekilde teşvik etmesi lazım.
Peki.